Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin Barcelona'ya yollandı ve Barcelona'da muhteşem, müthiş görüntülerle havaalanında fanlarıyla karşılaştı ve onlarla birlikte fotoğraflar çektirdi. Muhteşem, eğlenceli anlar yaşamış oldu. Onu çok seven fanlarıyla birlikte bir muhteşem görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin'in yepyeni görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Oldukça güzel görüntülerimiz yine herkes tarafından izleniyor. Kerem Bürsin Barcelona'ya neden yollandı? Hepsini ve daha fazlasını bilmek istiyorsanız bu zaman kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.